Herkesi, kendisine insan diyen herkesi açlık grevindeki arkadaşlarımla dayanışmaya çağırıyorum. Ve bu grevi bitirecek olan tek merceğinde hükümet, başbakan ve her neyse harekete geçip bir an önce haklı isteklerini arkadaşlarımın kabul etmelerini ve bu greve son vermelerini istiyorum.
Açlık grevlerini eylem olarak desteklersiniz, desteklemezsiniz, tasvip edersiniz, etmezsiniz ama bir ülkede insanın en temel hakkı olan ana dilde eğitim için 700 kişi açlık grevine yatıyorsa burada çok büyük bir sorun vardır, düşünülmesi gerekiyor. Yani en temel hak olan ana dilde eğitim açlık grevleri yapılarak elde edilecek duruma nasıl getirilir? Bu bir utançtır. Ve bu en temel hak demokrasinin içinde var olmalıdır. Burada ciddi bir demokrasi sorunu görüyoruz Türkiye'de ve yıllardır süren bir şey. Kaçıncı kez açlık grevlerine tanıklık etmekten yorulduk. Ayıptır diyorum, zulümdür diyorum ve çok yakında da cinayet durumuna gelecek. Bir an önce çözüm istiyoruz ve çözüm için bir tek iktidarı değil, ana muhalefet partilerini ve mecliste oturan bütün milletvekillerini uyarıyorum ben.
Cezaevlerindeki açlık grevlerinin sonuç verebilmesi, Kürt sorununun barışçı bir iklimde çözülebilmesi
ve memlekete kalıcı demokrasinin gelebilmesi için taleplere duyarsız kalmayalım.
Ana dili yaşama hakkı temel ve kutsal bir haktır. Yasaklamalarla, tecritlerle engellenemez.
Şimdi bunların isteklerine baktığımızda ana dilde eğitim, ana dilde savunma, Abdullah Öcalan'ın üzerindeki tecridin kalkması. Yani bunlar çok yapılmayacak şeyler mi? Hayır. Yani gerçekten bu ülkede barışı istemiyorlar diye düşünüyorum. Yani çünkü barışın olabilmesi için iktidar olanların evet demesi gerekiyor. Kaldı ki seçim öncesi bütün konuşmalarda annelerin artık gözyaşlarının biteceğine dair sözler verilmişti.
Şimdi bu sistem bütün insanlarımızı, bütün kurumları olduğu gibi sindirmiştir. Sindirmek üzeredir diyemeyiz artık. Gerçekten sindirilmiştir. Ama henüz geç değildir. Henüz insanlar bir şekilde karşı çıkabilir.
Demokratik bir ülkede insanın ana dilde eğitimi kadar sıradan bir hak için ya da başka uluslararası sözleşmelerde, Türkiye'nin imza attığı sözleşmelerde kabul ettiği bir takım hakları vermediği için mesela Tecrit gibi. Yani bu kadar basit şeyler için hala bu kadar insanların canlarını tehlikeye atmaları hepimizin utancı. Ve bu ölümler olmadan hepimizin harekete geçmesi, herkesin yapabileceği bir şey olduğuna inanıyorum. Hep birlikte bir şey yapmamız gerekiyor. En azından yani her şeyden önce medyaya çok büyük görev düşüyor. Şu ana kadar suskunluklarını iyi korudular. Birkaç gazete, birkaç televizyon haricinde. Bunun sona yani kaç Kürt öldüğünde, kaç tane kalıcı hasar olduğunda dikkatlerini çekecek.
Bu bir davet. Yani ben insanlara artık biraz kendilerine dönmelerini ve gerçekten gereken tepki vermelerini bekliyorum en azından. Sanatçı demek o toplumun, içinde yaşadığı toplumun vicdanı demektir.
Kendisi çıkıyordu Erdoğan, diyordu ki şeydir, halkına zulüm eden sonu hücrandır diyordu. Bu zulüm değil de ne? Ne bu zulüm değil de? Bu acı değil de, bu gözyaşı değil de nedir?
Em kevle bunlele kafes kirinle dinele dinele dinaramın goşteme xwarlele meşku marale gavrele rındele hevalamın goşteme xwarlele meşku marale gavrele rındele hevalamın.